La fall damage yok, atlasanıza direkt amına.
Çocuğu.
Salak salak.
You are my sunshine, my only.
Aa, bu ne kanka ya? Yunus ne yapıyorsun amına Lan Yunus.
Yapma.
Aç lan kapıyı. Burada tuvalette klozetin üstünde. La klozet yanlış oldu.
Aa, ananı sikeyim senin ya.
Fener açın yoksa gebereceğiz.
Ne oluyor? Önümü göremiyorum kanka. Bu ne?
Kanka.
Neredeyim amına?
Sıkmayın Fire öleceğiz.
Kanka.
La ben asansöre nasıl bindim amına?
Kapat. Beni almadınız.
Beyler C ile bu arada. C ile yavaş yürüyorsunuz, görmüyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ananı sikeyim.
Allah kaç.
Kaçmayın oğlum. Kaçmayın.
Kaç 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 kaç.
Sıkarım oğlum, kaçmayın.
Tamam abi, geldim geldim abi.
Açmıyor kardeşim, zorlama işte, açmıyor. Bekle. Bak gidersen sıkarım. At abi kartları.
Gel gel. Gel gel.
Gel lan buraya gel. Nereye gidiyorsun gel.
Bak ya.
İlla koskoca polisi zıplatacak amına.
Nereye gitti lan Zorbat? Zorbat kaybettin mi adamı, ne yaptın amına koyayım? Zorbat adamı nasıl kaybettin amına?
Adam kayboldu usta, kayboldu.
Kafanı s**. Ömer gel, kapı kapanıyor lan. Aa, buldun mu lan? Ne yapıyorsun?
Gel gel.
Bence sağ. <laughs> Ananı s**. Ananı s**.
Friendly Fire var.
Yanar gönlümde.
Ananı sikeyim, bu kim?
The other night, dear, as I
What the fuck amına koyayım ya.
Şu orospu çocuğunu vurun ya. Şu orospu çocuğunu vurun, susmuyor amına koyayım ya.
Tanrı uludur.
Şunu vurun ya.
Ben şöyle Allah.
Adam öldü abi.
Sen öldüysen, sen öldüysen niye dirildin?
Kanka niye beni öldürdün?
S C P. Eğim koy da çıkacaklar.
Yok kanka, nerede bu?
Gidelim ya. Bitecek oyun zaten.
Oğlum ileride mi lan acaba? Lan lan!
Eyvah!
Amına koyayım.
Kanada hükümeti diyor ki senin ananı
Boş boş.
Boş mu alt taraf?
Boş boş.
Aa!
You are my sunshine, my only sunshine.
Kimse yerime sevdim seni, gölgelerine aldım seni.